Allah-u Teala kafirlerin cehennemdeki bir konuşmasını şöyle beyan ediyor. Estaizu billah ve galu, o kafirler derler ki مَا لَنَا, bize ne oldu da لاَ نَرَى رِجَالًا, o kişileri göremiyoruz. كُنَّا نَعُدُّهُمْ مِنَ الْأَشْرَارِ, biz onları kötülerden sayardık. اَتَّخَذْنَاهُمْ سِخْرِيًّا, onları alaya alırdık. Yani bizim alay ettiğimiz, insan yerine koymadığımız kişiler cehennemde yok mu? Biz bu cehennemde onları niçin göremiyoruz? اَمْ زَاغَتْ عَنْهُمُ الْأَبْصَارُ, yoksa gözlerimiz onlardan kaydı mı? Yani onlar bizimle birlikte de biz mi onları göremiyoruz? Ey benim Müslüman kardeşim! Sakalından dolayı küçümsenmiş, tesettüründen dolayı itilip kakılmış, namaz kıldığı için işten çıkarılmış, Müslüman olduğu için, Rabbim Allah dediği için her türlü hakarete maruz kalmış kardeşim. Sakın üzülme, mahzun olma. Bak bu ayeti kerime sana bir teselli veriyor. Seninle alay eden ve seni küçümseyenlerin akıbetini gösteriyor. Onlar cehennemde aralarında böyle konuşacaklar. Diyecekler ki bizim kötülerden saydığımız ve kendileriyle alay ettiğimiz kişiler niçin bu cehennemde yok? Bu cehennemde onları niçin göremiyoruz? Göremezsiniz. Çünkü inşallah onlar cennette olacak. Ve sizin bu dünyada Müslümanlara yaptığınız çirkin muamele cezasız kalmayacak. Yaşasın zalimler için cehennem. Allah'a emanet olun.